Aç bakayım onu. Tamamdır. Hadi bakalım. Oo, oradan bir hareket çekiyor bak. Ona saldır, ona, bana değil. Çok küçük kalıyor lan benimkisi onun yanında. Tamam tamam, kızma kızma. Aslında ben burada şöyle vurayım ya. Vallahi. Yaklaşmayayım abi ben buna. Böyle böyle vurayım. Baksana yaklaşınca sıkıntılı bu. Şuna bak, hareketlere bak, hareketlere. Buna yaklaşılmaz abi. Benimkisi bile yaklaşmıyor düşün. <laughs> Hayır hayır hayır. Ama ölecek yani benimkisi. Yavaş yavaş. Neyse ya aman. Kaç. Bu daha iyi vuruyor ya. Çok az canı kaldı hadi. Güle güle. Bu da bitti. Bu normal enemiymiş yalnız. Great enemy değilmiş. Çok iyi. Sunbase Son altı. Bu ne? Beast Jaw.